Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir gönül sohbetinde beraberiz. Kriz adabı konulu sohbetimizi sizlerle paylaşıyoruz. Zaman zaman insanlar deprem, sel felaketi gibi tabi afetlere, ölüm, hastalık gibi kişisel ve kitlesel afetlere, terör, fitne gibi sosyal afetlere maruz kalıyorlar. Bu afetler canlara ve mallara az veya çok zarar vermekte ve insanlar acı çekmektedirler. Bugünlerde de olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Çin'den çıkan salgın bir virüs dünyayı kasıp kavuruyor. Bu ve benzeri afet ve sorunlar karşısındaki en önemli çözümlerden bir tanesi kriz idaresini başarabilmek, toplum olarak da kriz adabına sahip olabilmekten geçer. Bu ise hayatın değişen şartları karşısında savrulmama, paniğe kapılmama, soğukkanlı olarak hadiselere yaklaşabilme beceri ve bilincini oluşturmakla mümkündür. Değerli kardeşlerim, Müslüman hayrın da şerrin de yaratıcısının Allah olduğuna inanır. İmanının gereği olarak da amentusunda bunu tekrar eder. Rabbimiz Bakara suresi ayet 155'te mealen şöyle buyurur. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Bu ayette de belirtildiği üzere bugün insanlık topyekün bir sınavla karşı karşıyadır. Bulaşıcı hastalıklarla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktalar. Bir yerde bulaşıcı hastalık ortaya çıktığını duyduğunuz zaman oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde bulaşıcı bir hastalık ortaya çıkarsa oradan da çıkmayınız. Bir başka hadiste de bazı hastalık adlarını vererek bulaşıcı olduğu için aslandan kaçar gibi kaçınız buyurmuştur. Sorumluluk sahibi biz Müslümanlar panik yapmadan, abartıya sapmadan, İslami anlayışla, sosyal sorumluluk bilinciyle elbette ki hareket etmeli ve bu olayların üstesinden gelmeliyiz.
Yaşanan süreçte belki de en önemli tespitlerden biri de şudur. Bazı ülke ve bölgelerde panik virüsten daha hızlı yayıldı. Bir anda kolonyaya, dezenfektanlara ve bir takım temel gıda ürünlerine saldırı yaşandı. Bazı ülkelerde ise mesele başta pek ciddiye alınmadı. Maalesef bugün bunun acı sonuçlarını hep beraber yaşıyor ve görüyoruz. Bizler ne panik yapmalı ne de kayıtsız kalmalıyız. Her zaman olduğu gibi dengeli ve sorumlu bir şekilde hareket etmeliyiz. Panik çaresizliğin sonucudur. Biz çaresiz değiliz ki. Unutmayalım. Virüs değil ama vurdum duymazlık, sorumsuzluk öldürür. Dünya hayatı şüphesiz ki sürprizlerle doludur. İnişler, çıkışlar, çalkantılı dönemler, şok edici ani sarsıntılar, çeşit çeşit imtihanlara gebe. Bu itibarla mümin musibetler karşısında bağırıp çağırmaz, İsyana asla dalmaz. Musibetlerden ibret alır, maddi ve manevi hatalarını düzeltir, günahlarına pişman olur ve Allah'a yönelir. Ve şunu bilir ki başına gelen musibetler şüphesiz ki ibret almak için bir fırsattır değerli kardeşlerim. Dolayısıyla kamunun sağlığı için kamu otoritesinin aldığı tedbirlere uyulmalı, hastalığın bulaşmaması için gereken toplu faaliyetlerden uzak durulmalı, hijyen kurallarına azami bir şekilde uyulmalı ve kul olarak üzerimize düşen görevler titizlikle yerine getirilmelidir. Bu arada sosyal medyada dolaşan spekülatif komplo amaçlı haberlerin kahir çoğunluğunun aslı ve astarının olmadığı da bilinmelidir. Resmi açıklamalar takip edilmeli, sükunet ve sağduyu sağlanmalıdır. Aç kalırım endişesiyle marketlere saldırıp rafları boşaltmak tedbir değil, açgözlülük, bencillik ve ihtirastır. Peki ne olacak? Siz raflarınızı, mutfaklarınızı, kilerinizi ağzına kadar doldurdunuz. Ama komşunuzda o malzemeler ve o temel ihtiyaçlar bulunmuyorsa siz rahat bir şekilde onları yiyebilecek misiniz? Siz yediniz, çocuklarınız yiyebilecek mi? Oysa Peygamberimiz ne buyuruyordu? Sallallahu aleyhi ve sellem, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bizler o peygamberin ümmeti olarak bu sıkıntıları paylaşarak göğüsleyeceğiz Allah'ın izniyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devesini salarak tevekkül ettiğini söyleyen bedeviye, önce deveni bağla, Allah'a öyle tevekkül et buyurdu.
Kullar kendilerine zarar verecek olaylar karşısında tedbir almakla mükelleftirler. Virüsün dini ve milliyeti yoktur. Ben Umre'den geldim. Bende virüs olur mu? Biz Müslümanız, ibadet ediyoruz. Hastalık ve mikrop bizlere bulaşmaz deyip tedbiri elden bırakmak asla doğru değildir. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Şam'a girmek için Şam'a geldiğinde, vardığında şehirde taun yani veba hastalığının olduğunu duydu. Ve bunun üzerine girmekten vazgeçti. Ebu Ubeyde bin Cerrah, "Ya Ömer, kaderden mi kaçıyorsun?" dediğinde, "Evet, Allah'ın bir kaderinden bir başka kaderine kaçıyorum" dedi. Ebu Ubeyde ise ordunun komutanı olarak Şam'da bulunduğundan dolayı bir süre sonra vebadan vefat ettiği kaynaklarımızda yer alır. Yine Bağdat'ın Basra kentinde yaygın bir veba hastalığından dolayı 3 gün içinde 70 bin insanın öldüğü rivayet edilir. Ölenlerin arasında Enes bin Malik'in aile ve akrabalarından 80 kişi olduğu kaynaklarımızda yer almaktadır. Öyleyse değerli kardeşlerim, kullar olarak bizlere düşen tedbir almak ve tedbirli olmaktır. Takdir elbette ki Allah'adır. Allah neyi takdir ettiyse lütfun da hoş, kahrın da hoş diyerek teslimiyetimizi göstermeli ve üzerimize düşen görevleri yapmalıyız. Gerçek bir mümin, hayatının iki ucu arasında dengeyi sağlayan kimsedir. Bunlar havf ve reca, yani korku ve ümittir. Bu ikisi birden bir gönülde yer tutmuşsa canlı bir iman hayatından söz etmek mümkündür. Ayet-i kerimede iki ayrı durumu bir arada görebiliyoruz. Cenab-ı Hak mealen şöyle buyurmaktadır. Araf suresi ayet 167'de. Gerçekten Rabbin cezayı çabuk vericidir ve hem de yargılayıcı ve bağışlayıcıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmış olduğu halde geceleri sabahlara kadar gözyaşları içinde namaz kılmış ve istiğfarda bulunmuştur. Hazreti Ömer'den nakledilen bir sözde de şöyle buyurur. Kıyamet günü sadece bir kişi cennete girecek diye ilan edilse o kişinin ben olacağımı umarım. Yine bir tek kişinin cehenneme gireceği bildirilse bu kez de o kişinin ben olduğum endişesini yaşarım.
Değerli kardeşlerim, en hafifinden en ağırına kadar hastalıklar, afetler, musibetler dünya imtihanlarından biridir. Tarih boyunca pek çok hastalık Allah'ın yardımı ve insanların gayretli araştırmaları ile tedavi edilmiş ve üstesinden gelinmiştir. Bugün dünyanın dört bir köşesine yayılan koronavirüsün de inşallah şifası bulunacaktır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah indirdiği her hastalığın muhakkak şifasını da vermiştir. Bizlere düşen ise bu hastalığa yakalanmamak için tedbiri elden bırakmamaktır. Geliniz son sözü kainatın güneşi söylesin. Kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikiniz. Vakit elimizdeki hayır fidanlarını dikme vakti. Vakit bir gönüle girme vakti. Vakit yaşlılara, ihtiyaç sahiplerine el uzatma vakti. Vakit insanlık için seferber olma vakti. Vakit dua ve tazarru vakti. Vakit dua ve istiğfar vakti. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.